Hani yapar ne dedi? Hani hiç görmemiştim lan dedi.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda beraberiz. Arkadaşlar bu videoda rozet paketimizi alacağız.
Yok kardeşim bir şey demiyorum yani.
Şöyle hemen gelelim buraya.
Arabanın üzerine fotoğraf çekmiş
Arkadaşlar ben El Primo falan. Aa direkt gel. Ya ama yetti. Bakın belki size düşünmüştüm. Ama Barley'inki sade ya. Şimdi hemen biz karakterlere girelim. Sevmedim. Sevmedim gerçekten. Şöyle ben size hatta rozetlerimi göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şu kızgın. Şu kızgın daha yok. Bir tane şöyle ee, nerede? Şu var arkadaşlar. Bu onunki. sekiz bitin şöyle var. Sonra e, bir tane de şimdi koltuğa eklendi. Bir de şu var.
Kendisi vardı ya arabanın yanında.
Sonra ağlayanlar kısmına baktığımızda arkadaşlar. Hatta Max neye giriyor şu anda? Max sevinen oluyor galiba. Ağlayan bu var.
Görmedim.
Hmm, Barley'nin Barley'nin şu ağlayan var.
Bu hanımın dükkanında kim duruyor?
Sonra başka ne vardı?
Emlakta işte.
Şu Max'in yeni çıktı.
Kardeşi var.
He.
İki kardeş de ölmüş.
Bu kadar galiba.
Hepsi ortak kalmış. Ama hep akrabaları.
Arkadaşlar şöyle hemen rozetlerimizi yerleştirelim. Yani hiç heyecanlanmadım. Max de buradan arkadaşım sekiz seviye yaptı diye ben de mecbur beş yüz güç puanı buna verdim. Çok kızgınım ona. Hmm.
Muhtar çok
<laughs> İşte Max'i de hemen düzenleyelim. Normalde şöyle olması gerekiyor galiba.
Orhan telefon açıyor. Aldın mı masayı?
Buraya da başka bir şey <laughs> koymuyormuşuz.
Oğlum başıma getirdim yani diyor. Yedi yedi şakalar başına sıkıyor.
Ee, şuradan hemen böyle gelelim.
Biz de
Koltuğa çıktı arkadaşlar başka. Şöyle gelelim buradan.
Ya on beş bin lira parayı verdim bu da.
Koltuğa da koyalım. Koltuğa diğer hesaplarımda da bu var. İki hesabımda falan var.
Ya ben de zannettim.
Diğer iki hesabımda.
on beş bin lira yok falan.
Sonra başka ne var?
Merak ediyor da.
Ee, başka neye çıktı? Barley'e çıktı. Ya ama ilk defa oldu bu arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Evet, Barley'nin şöyle baştan şöyle sıralayalım. Arkadaşlar hepsi bitti Barley'nin. İşte bu. İşte budur. Ben şuradan Jessie'yi yine alayım.
Aylık on beş bin lira diyorsa bir çocuk kira yok.
Bir şey yazmış. Ara beni demiş.
Sıfır lira.
Daha demin onu konuşuyorduk da öyle yaptık.
Yani rahatlıkla arabayı alabilir.
Ya alır zaten elli kayınvalidesi geliyor ya.
Arkadaşlar bu arada kulübe de gelebilirsiniz.
Ya bir de şey yaptı hani e, parayı
Neyse ben kapatıyorum. <laughs> Videoyu bye.
Zaten arabayı İrem getirdi. İrem.